Cabir bin Abdillah radıyallahu anh küçücük risalesi var. Hatip Bağdadi'nin küçücük risale. Er-Rihle fi Talebil Hadis. Hadis yolundaki o seyahatleri, ilim yolculuklarını onları anlatır, onlardan bahseder. Ona dair rivayetler var Hatip Bağdadi'nin bu eserinde. Cabir bin Abdillah Efendimiz Aleyhisselam öğrencilerinden. Duyar ki men setera mu'minen fid dünya seterahullahu yevmel kıyame. Kim dünyada Müslümanın bir kusurunu örterse Allah Teala da ahirette onun kusurunu örter. Bu hadis-i şerif duyar ki Mısır'da birisinde var. Kalkar gider, Mısır'da arar. Yaşı doksan küsür yaşında vefat eder Cabir bin Abdillah radıyallahu anh. Mısır'a gider, Ukbe bin Amir'i bulur. Ukbe bin Amir'e bu hadisi sorar. Hazreti Ukbe'den bu hadisi alır. Cabir bin Abdillah radıyallahu anh orada kalmadan Medine'ye döner. Neden hemen Medine'ye döner? Yarın kıyamet günü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle yüzleşince, Ya Resulallah, ben Medine'den Mısır'a, Ukbe'den sadece sizin hadisinizi almaya gittim. Orada ziyafete, orada tatile, orada keyif yapmaya gitmedim. Bu hadisi şerif zayi olmasın diye oraya gittim ya Resulallah. O imana, o hakikate sahiptiler. Kalktılar, o mesafeleri kat edip oralara kadar gittiler kardeşlerim.